Merhabalar, hoş geldiniz. Nasılsınız, iyi misiniz? Bugün sizlerle kahve falı açılımı yapacağım arkadaşlar. Aynı zamanda böyle içinde tarot da olsun bakalım. Özel böyle güzel bir sürece girmenizi temenni ediyorum arkadaşlar. Niyetlerinizi alın. Niyetlerinizi aldıktan sonra siz değerli izleyenlerim, niyetleriniz niyetim, niyetim de niyetiniz olsun. Kolektifin en yüksek hayrına bugün beni kim izliyorsa onun enerjim uyumlu olsun. Her konuda niyet edebilirsiniz. Ama sadece arkadaşlar bir veya iki niyetiniz olması gerekiyor. Bunu da buradan belirtmiş olayım. Birden fazla niyet kahve falında görünmez. Bunu da belirteyim. Şöyle kaza bela olmadan bir açalım. Şöyle bir gösterelim. Fincanımı göstereyim arkadaşlar. O ilişkinizle alakalı yakın zamanda haber var. Şöyle bir belirtelim. Şöyle. Enerjiniz yüksek bir süreçte olsun arkadaşlar. Gösterdikten sonra siz değerli izleyenlerim yorumlayalım. Şimdi siz değerli izleyenlerim, ben ekrana bakarak yorumluyorum. Siz de böyle bakın, hem beraber bakmış olsun arkadaşlar. Bakın bir dost bildiğiniz biriyle yakın zamanda bir tartışmanız olmuş ama bu kişinin ya evlilik ya da böyle evliliğinde bir problem, sıkıntı haberi alabilirsiniz. Arabayla ilgili durum var. Şöyle bir vize mi desem, ehliyet mi desem, yoksa böyle bir beklenmedik bir maddi problem, sıkıntı olabilir. Buradan baktığım zaman siz değerli izleyenlerim, uzun boylu birinin böyle size bir sıkıntı yaratmış. Ufak bir olay, bir durum var arkadaşlar. Gösterdiğiniz ani bir tepki var. Sizi bir şeyden uzaklaştıracak ama böyle baktığım zaman maddi manevi içinizde birikmiş çok konular var. Çok fazla demin de dedim bakın bir kuşa benzeyen bir hayvan figürü de var burada. Resmen böyle içiniz dolmuş, sıkılmış, kuş çok kapkara. Maddi manevi dolmuşsunuz, bir patlama noktasına gelmişsiniz. Ufacık bir olaya bile çok ani tepki göstereceksiniz. Hatta sizi seven çevrenizde bir kişinin kalbini kırabilirsiniz. Bakın istemeden bir kalabalık var. Böyle bir durumla karşı karşıya kalacaksınız. Bu videoyu izlediğiniz günden itibaren geçerlidir arkadaşlar. Zamansız zamana karşıdır. Bunu da belirteyim. Ve siz değerli izleyenlerim, burada da arkadaşlar bakın şöyle bir şeytana benzeyen birisi var. Ve yanında hemen bakın burada da bir kalp var.
Kuş böyle biraz kalbe de benziyor. Şurada da böyle bir şeytanlarımız var. Yılana da dönmüş bir S harfi var. Bir niyetiniz, bir güzel niyetiniz varmış. Ama bu kişiyle bazı hayaller kurduğunuzu görüyorum. Evlilik hayali, mutluluk tarzı bir konuda hayal kurduğunuzu görüyorum. Fakat bu şeytan yüzlü melek sizin kalbinizi kırmış, kendisi bir yere kapatmış gözüküyor arkadaşlar. Resmen buradan da çıkmıyor. Bu kişinin geçmişle alakalı bazı sıkıntıları var. Bu psikolojik problemlerini de aslında size bahsetmiş arkadaşlar. Size söylemiş, benim böyle bir durumum var ya da ben böyleyim söylemiş yani. Bu kişi kendisini bir yere kapatmış. Şu an böyle yalnız olduğunu görüyorum. Çıkmak istemiyor. Size karşı bu şeytan yüzlü kişi sırtını size karşı dönmüş. Bakın bir sırt var. Belki evli olduğunuz bir kişi, karı koca da olabilirsiniz. Haneye sırtını dönmüş. Haneden böyle uzaklaşan bir insan bu. Resmen sanki bir konu ya da bir durum resmen bu kişiyi sizden uzaklaştırmış arkadaşlar. Siz de bunun sebebini bilmiyorsunuz ama bu kişinin tamamıyla ben kendisini bir yere kapattığı için gizlediği bir şeyler olduğunu düşünüyorum sizden. Gizlediği bir sırrı, sakladığı bir yalanı ya da bir yalanı olabilir. Bunu daha öğrenememişsiniz ama bunu öğreneceksiniz arkadaşlar. Yaklaşık böyle ikili vadelere yakın, isminin içinde demin de dedim S olabilir, E olabilir. Bakın bir de L harfi olabilir. Şurada bir görüyorsunuz. A olabilir, N olabilir arkadaşlar. Ama bunlar çok S, L çok net arkadaşlar. Aklınızdaki kişinin sevdiğinin böyle bir çevresinde üçlü vadelere yakın, böyle ikili üçlü vadelere yakın bu kişinin sakladığı sırla ya da size söyleyemediği bir sebebi var arkadaşlar. Bununla alakalı haber alacaksınız, bir duyum alacaksınız. Ondan sonra böyle içiniz ferahlayacak arkadaşlar. Çok sıkılmışsınız. O kadar çok sıkılmışsınız ki anlatamam yani, o derece böyle sizinle beraber ağlayabilirim. Çok sıkılmışsınız. Şimdi aslında şunu da şöyle belirtmek istiyorum siz değerli izleyenlerim. Dileğiniz oluyor. Bir tane dileğiniz var. Çok güzel böyle bir dileğiniz de gözüküyor. Aslında dileklerinizi gerçekleştireceksiniz. Böyle bir durum hakim. Tam böyle oldu dediğiniz bir şeyde hayal kırıklığı yaşamışsınız. Aslında bunun için şu anda bir çaba sarf etmiyorsunuz ya da bir emek sarf etmiyorsunuz arkadaşlar. Çünkü dediğim gibi maddi manevi sizi çok fazla yormuşlar. Şöyle belirtebilirim. İçiniz bir birikmiş. O kadar birikmiş ki yani bu nasıl diyeyim, bir adağınız da var. Çünkü böyle bir niyetiniz, dileğiniz de var.
İşte şu olursa kan dökeceğim, böyle şeyler olacak diyerek böyle bir adağınız, niyetiniz var. Bir böyle bir adağınız, kurbanınızı gerçekleştirin. Yani bakın burada bir Alaaddin lambası gibi var. Alaaddin'in lambası çıkmış arkadaşlar. Dileğiniz olacak. Şöyle 1, 2, 3, 4, 5, 6 Haziran ayının sonlarında olacak arkadaşlar. Dileğiniz olmak üzere. Bakın çok yakın yerde. Bu dilek biraz iş ve maddi konularda olacak gibi gözüküyor arkadaşlar. İlişki konusuna geleceksek arkadaşlar, bu kişi hiç değişmeyecek. Size hep değişeceğini söylemiş ama değişme konusunda birçok şey yapmış. Hatta da yapmaya devam ediyor. Ama şu an kendisinden bir haber alamıyorsunuz. Çünkü böyle engeller var. Üstü resmen kapanmış, yan tarafı resmen kapanmış. Haber alamıyorsunuz belki ondan. Ama bu ilişkiyle alakalı bir dilek dilemişseniz eğer, yani tekrar olalım, tekrar barışalım gibi bir dilek dilemişseniz bu dileğiniz olmayacak. Fakat ahınız veya herhangi bir şekilde vicdan azabı duymasını bekliyorsanız, pişman olmasını bekliyorsanız bu olacak arkadaşlar. Çünkü eski kırık böyle kalbinizi kıran kişiyi böyle bir artık böyle bu kişiye taviz vermeyeceksiniz. Çok fazla çünkü zararını görmüşsünüz. Şöyle bir haneye bakalım. Tam böyle oturup dururken ya da işinize gücünüzle uğraşırken haneye böyle bir koşar adamlarla gelen bir kişi var. Hatta böyle bu kişiyle siz değerli izleyenlerim görüşemiyorsunuz şu anda, uzaklarda olabilir, uzak bir şehirden gelebilir. Yani sizi böyle bir uzaktan belki de haberleşiyorsunuz bu kişiyle ama bu kişi size öyle bir haber getirecek ki, bu kişinin ağzında öyle bir haber var ki bu haber hem sizi sevindirecek hem de bu kişinin adına güzel, hayırlı bir haber gözüküyor. Yani bu haberi duyduktan sonra fazlasıyla şaşıracaksınız. Bu haberi duyduktan sonra içinizdeki bazı umutsuzluklar, hayal kırıklıkları tekrar son bulacak. Çünkü bu haber resmen sizi tekrar hayata bağlayacak güzel bir haber olarak çıkmış. Yani bu kişiyle zaten siz uzaktan görüşüyorsunuz ara ara ama bu insanla yüz yüze görüşmeniz fazlasıyla olmamış ve haneye öyle bir gelecek ki koşar adımlarla heyecanlı, resmen böyle bir heyecan da yansımış. Size bunu anlatacak. Anlattıktan sonra resmen bu kişinin yüzüne baka baka umutlarınızın tekrar yeşerdiğini görüyorum arkadaşlar. Hanenize doğru geliyor. Resmen böyle misafirliğe mi geliyor?
Bu anneniz, babanız, kardeşiniz ya da abiniz, ablanız olabilir arkadaşlar. Kimi oturtmak istiyorsanız sevdiğiniz bir kişi, onu oturtabilirsiniz. Çok güzel bir haberle gelecek. Çok aydınlık bir haberle gelecek. Sizi bu haberle sevindiriyor arkadaşlar. Sizin dileğinizle alakalı bir haber arkadaşlar. Bunu da belirteyim. Şöyle biraz da tabağa bakalım. Sizinle uğraşan arkadaşlar kişileri görüyor musunuz? İki defa büyücüye gitmişler. Bakın. 1, 2, 3. İki defa büyüye gitmişler. Birinin hatta böyle bir iki tane çocuğu var. Bakın büyücüye gitmişler. Biri özellikle tek başına gitmiş ama genelde böyle üçün organize olduğu bir kişi arkadaşlar. Niyetiniz, dileğinize bakın arkadaşlar. Ağırdan ilerliyor ama gerçekleşecek siz değerli izleyenlerim. Çok iyi niyetlisiniz ama işte sizin iyi niyetinizi suistimal eden etrafınızda bayağı bir kişi var. Demin de dediğim gibi böyle bir kötü enerjiyle alakalı uğraşan kişiler etrafınızda. Şimdi siz değerli izleyenlerim çok fazla gözyaşınız var ama o gözyaşının arkası ferahlık. Kim böyle üzüntüden kimi sevinçten olacak. Maddi anlamda o kadar belki de zor durumdasınız ki artık bazı şeylere karar vermek, bununla harekete geçmek istiyorsunuz. Ama bir anlamda risk alamadığınızı, risk almaktan korktuğunuzu görüyorum. Ama bu dileğiniz olduğu zaman ciddi anlamda hem adağınızı yerine getireceksiniz hem de böyle kariyer konusunda kişilerin hakkınızda çok konuşacağını, çok konuşulacağınızı ve gündem olacağınızı görüyorum. Çünkü bu haber geldikten sonra siz artık eski siz olmayacaksınız arkadaşlar. Genellikle insanlar sizi işinizden ve ilişkinizden kıskanıyor olabilir siz değerli izleyenlerim. Ve fazlasıyla da sizi sıkıntıya da sokmadan çok güzel bir şekilde ilerleyeceksiniz arkadaşlar. Güzel ilerleme var, güzel başlangıçlar var, güzel bir süreç var arkadaşlar. Yeni sayfa tertemiz gözüküyor bakın. Yakın zamanda da böyle bir kalabalık durumu da var arkadaşlar. Bunu da belirteyim siz değerli izleyenlerim. Bir sorumluluk var hanede, bir ağırlık var hanede. Böyle bir sağ tarafınızda duran ya da sağ tarafınızdan gelen böyle bir kişi, duran bir kişi de olabilir. Ya hanenizin üzerine bir ağırlık vermiş arkadaşlar. Hanenin üzerine bir ağırlık çökmüş. Bu ağırlıktan çok etkileniyorsunuz ve ilişki konusunda çok darbe yediğiniz bir dönemden geçeceksiniz. Bekleme aşamasındasınız. Her şeyi ölçüp tartıp Biçtiğiniz bir süreç. Fakat bu dönem sizin için çok da böyle uyumlanamayacağınız bir dönem. Çünkü düşünme aşamasında kafanızda çok soru işareti var, uykusuz geceler var. Bunlardan nasıl çıkacağım, bu işi nasıl yapacağım, şu şöyle olur mu, böyle olur mu derken bazı kişilerin söylediklerini yapmaya çalışıyorsunuz ama sürekli bir durgunluk içerisindesiniz. İlerlediğiniz bir dönem. Burada önemli bir karar alınacak ve bir miktar para gelecek hanenize. Bu paranın gelişiyle birlikte hanenizde olayların artık böyle bazı düzeni değişecek arkadaşlar. Hanede özellikle ev bekleyen, anahtar bekleyen haneyle özellikle tadilattır, tamirattır, başka bir şeydir fark etmiyor. Haneyle alakalı bir değişiklik ya da bir yer değişikliği yapma ihtimaliniz çok yüksek arkadaşlar. Özellikle de bunu belirtmek isterim. Şöyle yapalım arkadaşlar. Telvemiz akmış. Ve bir kısımda bakalım arkadaşlar. Elinize böyle birinin bir sıkıntısı yansımış. Bu sıkıntı da böyle sizi üzmüş arkadaşlar. Hanenize böyle zararı olacak bir kişi var. Bunlara karşı savaş açıyorsunuz ama bu kişiler sizi çok bayağı bir isyanlara sokmuş. Çok bazı konuları görmezden gelmişsiniz ama bu görmezden geldiğiniz konulara artık böyle bardağı taşıran son bir damla olacak. Daha çok böyle bağ bahçeyle alakalı bir yer var. Tarlayla alakalı bir yer var arkadaşlar. Bu yerle alakalı bir yolculuğunuz olabilir. Özellikle siz değerli izleyenlerim şurada bir yani dörtlü beşli bir vade çıkmış. Şu aralar dediğim gibi arkadaşlar maddi konularda biraz sıkışmış olabilirsiniz. Biraz zor dönemlerde geçiyor olabilirsiniz. Bu zor dönemler arkadaşlar özellikle geçici olacak arkadaşlar. Bir miktar bir para gözüküyor. Bu para haneye gelişiyle beraber sizi biraz daha böyle rahatlatacak olarak gözüküyor. Borçlarınızın bir kısmını kapatacaksınız siz değerli izleyenlerim. Ama böyle sağlık konusunda pek olumlu şeyler maalesef göremedim. Böyle bir safra, siz değerli izleyenlerim, tansiyon problemi, şekerle alakalı böyle bir problem, sıkıntı yaşayabilirsiniz. Böyle bir ruhsal olarak sıkıntıda olabilirsiniz. Evdeyseniz dışarıya çıkmak istiyorsunuz. Dışarıdayken de eve girmek istiyorsunuz. Televizyon izlemek istiyorsunuz. Ama bir anda böyle kalabalık ortamda olmak istiyorsunuz. Kararsız olduğunuz bir dönemdesiniz. Hanenizde negatif bir enerji var. Çok böyle bir kendinizi kapatmışsınız arkadaşlar. Çok kalp kırgınlıkları, kırıklıklar, yaralanmalar, sakatlanmalar, kalbinizin parçalanması hepsi bu duruma dahil olmuş arkadaşlar. İlişki ile alakalı böyle çok sıkıntılı bir süreçten geçiyorsunuz. İlişkiniz iyi olduğu sürece, etrafınızdaki kişilerle iyi olduğu sürece maddiyat çok fazla koymuyor ama hem maddi olarak sıkıntıda olmanız hem ilişkide sıkıntı olmanız sizi bayağı bir üzmüş siz değerli izleyenlerim. Çevrenizden veya herhangi birinden, çevrenizden böyle hastalıkla, sağlıkla alakalı problemi olan bazı kişiler varsa arkadaşlar bunların iyi olduğunu, iyileştiğini göreceksiniz. Fakat siz değerli izleyenlerim biraz kendini ihmal etmemesi gerekiyor. Biraz da böyle fevri olmaması gerekiyor. Yani bazı şeyleri siz onun iyi niyetine söylüyor olabilirsiniz ama bu kişi böyle sinirleniyor, öfkeleniyor olabilir. İlişki konusunda böyle biraz böyle aklınızda karışık olarak gözüküyor. İlişki konusuna mı odaklansam, ilişki konusuna öncelik mi, maddiyata mı öncelik göstersem dediğiniz böyle bir düşünceler oluşmuş kafanızda. Fakat böyle çevrenizdeki kişiler hem maddiyatınızı hem de böyle ilişkinizdeki kişiyi sanki böyle biri çalmak istemiş ya da biri böyle ilişkinizdeki elinizdeki kişiyi almış, başka bir yere çekmiş, başka bir yöne çekmiş. O insan da başka bir yöne yönelmiş olarak gözüküyor. Bu durumdan dolayı da çok muzdaripsiniz. Özellikle evliler, çocuklarla alakalı problemler yaşanacak ya da çocuklarla alakalı bazı sıkıntılar gündemde olabilir. Haberiniz olsun. Hepinizi çok seviyorum. İzmir'den kucak dolusu selamlarımı ve sevgilerimi yolluyorum. Kaç dakika olmuş? 17 dakika. Çok fazla böyle sizi buhrama sokmadan güzel bir süreçle videomu sonlandırmak istiyorum. Biraz böyle geçe kalıyor arkadaşlar ama ondan sonra benim videolarım. Yani bunda haberiniz olsun. Ondan sonra bu 10 olur, 11 olur, 12 olur. Bu aralar anca yetiştiriyorum çünkü. O aralar sizinle paylaşıyorum. Ama bir kanalım böyle özellikle gündüz paylaşımı açacağım. Biraz daha zamana ihtiyacım var arkadaşlar. Çünkü biliyorsunuz hem çalışıyorum hem burası beni biraz zorluyor. Kendinize çok iyi bakın. Öpüyorum hepinizi. Böyle selamlarımı, sevgilerimi İzmir'den yolluyorum. Hoşça kalın.